Arkadaşlar Futbolistin kanalına hoş geldiniz. Bakalım kazanabilecek miyiz bu maçta? Abo!
Alo.
Alo.
Ya benim var ya.
Kardeş neden beni taklit ediyorsun?
Benim şu anda şey çalışmıyor ya fanım.
Ne?
Tablet bildiğin öyle bir ısındı ki.
I got supplies.
Şu an alev alev ya.
Benim fanım da bozuldu ya. Gelen mi var Mustafa?
Ateş ediyorlar oğlum.
Var var ileriden sıkıyorlar. Şu taraf.
Watch out.
125.
Hı hı. Ne?
Yok burada arkada platör vardı şeyde. Arkada diye.
Yatör oldu bir de adı.
Platör mü?
Çok iyi.
Platör mü?
Lan!
Baran.
Tamam ben safe'im. Tam eve atlamıştım ya. Ama bana gelirken sislemeniz lazım ha. Lan oğlum hepiniz 150-200 metre olmuşsunuz.
Sollu sollu geçelim de. Abi sen niye gidiyorsun ki oraya?
E ben buraya doğru geldim.
Oradaydı zaten.
Ölmem.
Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Ne olur erken ölmeyeyim ya lütfen ya. Oğlum bana gelin lan. Lan Musti elimden tut. Best home değil misin lan hain?
Abi geliyor o zaman bakalım.
Musi sen tutuyor musun?
Musti bak şuradan gelmen lazım ha.
Tutacağım tutacağım.
Marked a location.
Şu kısımdan gelmen lazım. Ya da aynen o şekilde de olur. Vallahi bana yaklaştılar biri.
Kankam sakin ol ya.
Biri yaklaştı bana. Oğlum sizin de oynamanız lazım Jago.
Abi gelemiyoruz ki, o gelsek geleceğiz.
Kitin var mı abi?
Ver ver.
Atıyorum. Abi arkadan bizim star oynayalım da.
Abicim oynayalım oynamasına da.
Geldim ben size doğru da.
Kit basayım öyle gelin bari. Burada <laughs> Meral Hanım. Yayından sonra hemen oyundan sonra atacağım.
Kokahina koka. Aa adamlar var.
<laughs>
Canı bir, canı bir, canı bir, sıktım canı.
Allah'tan o Toros almaya yeltenmemiş.
Lan oğlum bir kere sıktın lan. Bir sesle bir kere sıkıyor. Nasıl canı biri ya?
<laughs>
Oğlum bizim loot yapmamız lazım Musti.
Ya bana. <laughs>
Ha, abi sakin ol abi.
Lootlanmamız lazım.
Abi Musti araba bedava buldu gezdiriyor bizi.
Musti bari şuraya gidelim.
Tamam buraya alıyoruz işte abi.
Şuraya gelelim.
Aha. Aha şuramdan öp beni.
Hadi böcek olalım.
Aha buramdan.
Hocam.
Ya bizi basarlarsa Jago?
I got supplies.
Jago.
Öldük.
Basarlarsa bastılar. Ne yapayım Baran, dönüşme.
Abi Allah'ınızı hediye 62.
Ne oldu şimdi?
Ölmedi mi lan Aytaç?
Ölmez ölmez.
Ne oldu şimdi abi?
Işınlanıyorum.
Böcekler insanları öldüremiyor.
Işınlanıyorum ben. Bak Milte'ye ışınlanıyorum, Milte'ye. Aa diyor ki o
Nasıl ışınlanıyoruz abi ben bilmiyorum.
Buradan buradan Aytaç şuradan bak.
diyor ki altın parçacık al diyor. Altın parçacık al diyor. Ha, alıyorum.
Şu delikten.
Tamam.
Nereye uçacağız?
Aa 15 param var. Tamam. Bak ben ışınlanıyorum şimdi. Işınlanıyorum.
Mustafa 762 var mı?
Milte'ye ışınlanıyorum. Konum seçiyorum.
Musi gel bize gidelim.
Aa laboratuvardan laboratuvara ışınlanıyor. Yok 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 yok. İptal, ben ışınlanmam. Işınlanmayacağım. Işınlanmam.
Ya tam o zaman dönüşmeyelim.
Başka bir şey var mı lootlanacak?
762'niz yok mu sizin lan? Aytaç git geri dönüşsene. Bok böceğine benziyorsun. Böcekle gezemezsin fazla. Baran bize bir şey olmuyor, olmuyor.
Önemli değil.
Lan oğlum ben dönüşemiyorum. Niye?
Makineye gir
Abi nereye uçacağız?
Ha tamam tamam tamam, geldim geldim.
tekrardan dönüş.
Tamam okey okey. Adamı gördüm vallahi da.
Burası çok kötü. Keşke burayı almasaydık var ya.
Yok, sıkıntı yok.
Oğlum burası harbi kötü. <laughs>
Arabayı full smokelayıp çıkamaz mıyız?
Hayır çıkamayız. Direkt ölürüz.
Hayır.
Direkt.
Ya her taraf tuttular ki bizim çok riskli yani.
Aynen öyle. Şu an sadece dua etmemiz gerekiyor.
Öldü bir tane.
Dua edip ellerimize yani göğe bakacağız ya, başka bir şey yok.
Bende kit de yok. Ha, aracımız artık yok.
Yo yo, öndeki aracı patlattılar.
Watch out.
Öyle mi? Aynen. Haritadan silah izleri çıkmıyor bende. Sizde de öyle mi Mustafa?
Hı, aynen çıkmıyor.
Ya arkadaş bir Allah kitap aşkına bir rahat bırakın da.
Musi kaskım yok bu arada. Full HS.
Vallahi ben göstermiyorum ha.
Çok iyi, alana bakın, alana bakın.
O alana bak.
Allah aşkına.
Alana bak.
Abi şu arkadaşlar, ghostlar beni duyuyorsunuzdur. Bakın şu sahildeki adamları almak için tepedeki kulübeye geçin. Vurun işte abi, kill çekiyorsunuz.
Adamlar arabaya bindi.
Yani.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Onları nasıl alamıyorlar anlamıyorum. Şu sahildekiler bize kafa atsa çok güzel olur var ya.
Sahildekiler kafa atmaz ki.
Mazlumu vurdular.
Ama bir şey diyeceğim ben sana.
Ha Kadir Cici beni vurdu.
Sahildekiler.
Onlar kafa yedi. Şuradakiler kafa yedi.
Watch out.
Ya da sahildekiler olmalı.
Çok iyi.
Can yok, can yok, can yok, can yok.
Watch out.
Hayır Musti.
Can yok, can bastı, can bastı şurada.
Watch out!
Helal, onun canı cidden yoktu ama ha.
Çok iyi. Kit varsa kit at, kit varsa at.
Abi attım ki.
Ben burada bir tane kutu buldum lan.
İnfoni yoktu ya Musti, infoni yemedim.
Of.
Vallahi ben bir tane kutu buldum he. Onu lootluyorum şu an.
Bende hiçbir şey yok. 4x'ten başka.
Oğlum sis varmış sis.
Çok iyiyim, iyi, safe, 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 ben safe'im, gel. Safe'im, safe. Yapma.
Gelemez Musti de git.
Jago o sisi baştan şöyle atsam.
Lan!
Ben sizin öldürdüğünüz loot'tan aldım onları.
Oğlum nasıl gördün lan Şerif? <laughs> İyi yaşadık, iyi yaşadık.
Ya en iyisi buydu abi, <laughs> yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Ha güzel güzel haritayı gördük oğlum, haritayı gördük.
En iyisi değildi bence ya.
Haritayı gördük.
Jago.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük yayınımızın sonuna geldik dostlar. Hadi bakayım. Kendinize iyi bakın chat. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.